Ronald D. Laing'in bir yazısı var, Ölüm Yaklaşırken. Ölüme karşı duyulan soğuk ilgisizlik çarpıcı bir örnekle dile getiriliyor bu yazıda. Ölüme karşı olan ilgisizlik kuşkusuz ölen insan açısından değil, ölen insanın çevresi, çevresinde yaşayan başka insanlar bakımından söyleniyor. Yoksa insan olarak kimsenin kendi ölümüne ilgisiz kalacağı söylenemez. Andığım yazıda geçen örnek şu. Bir pazar gecesi saat dokuzda cerrah iki hastasının durumunu kontrol etmek için koğuşa girdi. Danışman bir cerrahın koğuşta olması için beklenmedik bir zaman. Televizyon açıktı ve yandaki yatakta bir adam ölmek üzereydi. Nefes alışı oldukça hırıltılı ve zahmetliydi. Onun acı verici son nefes alışlarını bastırmak ve yalnızca programı duymak için televizyonun sesi yükseltildi. Cerrah aniden soğukkanlılığını yitirdi. Televizyonu kapattı ve acı acı haykırdı. Hiç kimsenin ölüme saygısı kalmadı mı? Denebilir ki cerrahın bu acı uyarısı ölüme, ölmeye, ölüye karşı profesyonel bir bağışıklık kazanmış kimselere yöneltilmiştir. Bizse bu uyarının bundan daha fazla bir anlam taşıdığına inanıyoruz. Günümüz dünyasında ölüm neredeyse mekanik bir anlam kazanmıştır. İnsanlar doğarlar ve nasıl doğuyorlarsa öylece de ölürler. Ama gerçekten böyle mi? Bu kadar basit ve yalın kat. Evet, hayatımızı yalnızca mekanik bir olgu diye düşünmüyorsak, bu hayatın bir parçası, mütemmimi diye kabul edeceğimiz ölümü sırf mekanik bir olgu düzeyine nasıl indirgeyebiliriz? Hatta insanın hayat üzerine düşünmesi aynı zamanda ölüm üzerine düşünmeyi de içermiyor mu? Bugünün dünyasında ölüme karşı sadece bir tevahhuş, dehşete kapılma hissi kalmıştır. Onun anlamını düşünmeye karşı olan ilgi ise belki de bu tevahhuş hissi yüzünden zayıflamıştır. Belki de tevahhuş yüzünden insan ölüm düşüncesini bilincinin dışına atma çabasındadır. Dediğimiz durum, yani ölüme karşı bu soğuk ilgisizlik daha çok bireysel ölümler çevresinde odaklaşıyor. yirmi yıl arayla iki dünya savaşı geçirmiş, insanların topluca ölmelerine tanık olmuş insanlık, toplu öldürmelere, yani savaşa karşı vaziyet alır görünürken, onun savaşa karşı duyduğu tevahhuş hissi kendisini bireysel ölümlere karşı duyarsız bırakmıştır. Burada Camus'un Yabancısını hatırlayalım. M. Meursault, anasının cenazesi başında son derece vurdum duymaz kalır. Bu, ölümün getirdiği sarsıntıdan doğan acının doruk noktasına ulaştıktan sonra yaşanan bir tür hissizleşme hali değildir. Doğrudan doğruya ölüme karşı ilgisizliktir. Ölüm olayına duyulan ilgisizliktir. Çünkü M. Meursault aslında hayata olan ilgisini kaybetmiştir. Ölüme değil, hayata yabancılaşmıştır.